Şimdi de önemli bir e, gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. Zira Sivas'ta e, otobüsle tır çarpıştı. E, görüntüler de yine ekranlarınıza yansıdı. Üçü ağır, on sekiz kişinin yaralandığı bilgisi de paylaşıldı. Olay yerinden elimize ulaşan görüntüler de yine ekrana yansıdı. Burası Sivas'ın Yıldızeli ilçesi Çamlıbel geçidi. E, tam da bu geçitte Sivas-Tokat karayolu üzerinde meydana geldi bu kaza. E, Tokat istikametine seyir halindeydi yolcu otobüsü ve bir tırla kafa kafaya çarpıştı. Kaza sonrası yolcu otobüsü de araziye sürüklendi. Arazide evet e, geliyor ekranlarınıza yine görüntüleri ve üçü ağır on sekiz kişinin yaralandığını sizlerle paylaşabiliriz. Olay yerine çok sayıda sağlık, arama kurtarma, polis ekibi sevk edilmiş durumda yine yaralılar da olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. on sekiz kişinin yaralı olduğu bilgisini yeniden sizlerle paylaşalım. Tedavileri de devam ediyor.